Merhaba, ben Agni Yoga'dan Yeşim Memiş Yazıcı. Şimdi sizlerle esneme yönelik bir çalışma yapacağız. Tamamen esneme, rahatlama, meditatif bir yaklaşım, kendimizle bağ kurmak üzere olan bir çalışma. Ee, bu çalışmanın aslında ilk bölümünün videosunu az önce çektim. Daha çok bacak arkası, bel ve bedenin yanlarını esnetmeye yönelik bir çalışma. Dilerseniz önce o videoyla başlayıp sonra bununla devam edebilirsiniz. Veya iki videoyu ayrı ayrı yapabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. İhtiyacınız olan tek şey öncelikle varsa bir matınız, matın üzerine gelin, yoksa yere bir battaniye serip üzerine gelebilirsiniz. Ve dizlerinizin altına koymak için hassasiyet varsa bir battaniye destek olacaktır. Gözlerini kapat. Burnundan derin bir nefes al. Ve yavaşça bırak. Omuzlarını biraz geriye doğru al. Karnını hafifçe içeriye doğru çek. Sırtın dik olmaya çalışsın. Bunu yaparken karnını çok fazla sıkıyorsan karnını elinden geldiğince rahat bırakmaya çalış. Burnundan birkaç derin nefes alıp vererek dikkatini artık yapacağın çalışmaya ve buraya getirmeye başla. Ve yavaşça gözlerini aç. Eller ve dizler üzerine gelelim. Burası dizleri hassas hissedenler için ellerindeki battaniyeyi şu şekilde açarak dizlerin altına yerleştirmeleri için uygun olan yer. Eller omuzların altında, dizler kalçaların altında, ellerin arası omuz genişliği kadar, dizlerin arası da kalça genişliği kadar. Kendimi bırakıp çökmedim. Ellerimle yeri kavruyorum ve kendimi yerden itiyorum. Belime çökmedim. Belimi de içeriye doğru aldım. Bu benim nötr duruş olarak tarif ettiğim dört ayak üzerine gel, nötr duruşa gel deyince yaptığımız yer. Şimdi burada biraz bileklerimizi ısıtalım. Ellerimden yere iterek bileklerimi ısıtıyorum ve eklemlerimdeki hareket etmemi kolaylaştıracak sinir salgıların uyanması için bir mesaj yolluyorum aslında. Biraz da diğer taraf.
Ve ortada durdum. Elimi yumuşatmaya başladım. Parmak uçlarımla çekiyorum yere. Aldım nefes, açıldım karşıya. Verdiğim nefesle kuyruğumu içeriye çektim. Sırtımı kamburlaştırdım ve çenem göğüse itiyorum yere. Al nefes. Kalça, karın, göğüs, boyun, baş açıldı. Ver nefes, kalça, karın, göğüs, boyun, baş içeri girdi. Al nefes. Kedi inek esnemesi. Ver nefes. Al nefes. Ve ver nefes. Al nefes. Ver nefes. Şimdi doğal hareketlerle sekizler çizerek bedeninin sana söylediği şeyleri yapmaya başla. Nerelerden geçmen gerekiyor? Bedenin zaten biliyor. Zihnini bırak. Bedenin sesini dinle. Onu duy. Belki kalçalarını, ayak topuklarını yollarsın çocuk gibi. Belki omuzlarını bir öne bir arkaya getirirsin. Ne istiyorsan. Omurga iyice bir uyansın, yumuşasın. Ve en sonunda bunu istersen daha uzun sürede yapabilirsin. Yine nötr olduğun yere gel. Al nefes, açıl. Verdiğin nefesle karnını nötrle, sağ kolunu sol kolunun altından geçir. Sağ yanak ve sağ şakak yere doğru geldi. Sol kolunu ileriye doğru al. Parmak uçların olabilir, avucun içi olabilir. Ben parmak uçlarımla daha aktif hissediyorum. Sol omuz kulağa yapışmasın. Sol omuzu geriye doğru çek. Burada hem boynun esnediğini hissedeceksiniz. Hem omuzlarda açılma hem de bedenin hafif twistiyle yanda da bir açılma var. Gözleri kapat ve nefeslerinle hareketin içinde eri.
Eğer rahatsan kolunu kaldır, dolaştır belinin arkasından ve sağ elinin, pardon sol elinle sağ bacağın üzerinden yakala ve sol omuzu da geriye doğru çekmeye devam et. Parmak uçlarını yerde yere basmaya devam et. Ve yavaşça sol el gelsin. Sol tarafta yere itsin seni yukarıya doğru. Sağ el de yere geldi. Şöyle bir rahatlat kendini, al nefes, açıl. Ve ver nefes, kabar. Bu arada müziğimiz durdu. Ben onu başlatayım bir dakika. Ve kaldığımız yerden devam. Yine dört ayaktayız. Al nefes, açıl. Verdiğin nefesle karnı içine doğru çektin. Sol kolun bu defa geçti sağ kolun altından. Sol şakağımı ve sol yanağımı yere getirdim. Sağ kolumu ileriye aldım. Avucumun içi veya parmak yerde parmaklar ve sağ omzumu geriye doğru çekiyorum. Sol yanağımı ve sol şakağımı yere basarak boynumdaki esnemeyi yoğunlaştırıyorum eğer rahatsam. Dileyenler şimdi kollarını yukarıya kaldırıp sağ eli sol bacağın üzerine getirebilirler. Gelebildiği yere kadar sadece şöyle kalabilir. Ve sağ omzu geriye doğru çek. Sağ el geldi yüzün yanında yere, yükselttim kendimi. Yine şöyle birkaç yumuşama hareketi yapıyorum. Bu ders tam bir yin yoga dersi gibi çok uzun kaldığımız sürelerin olduğu bir ders değil. E, aktif bir stretching dersi de değil. Tamamen benim bu sabah kendi bedenimin sesini dinleyerek kendimi açmak üzerine yaptığım bir ders. Eğer pozlar içerisinde e, sen daha uzun süre kalmak istersen, hissediyorsan hayır bana bu yetmedi gibi videoyu durdurup kendin orada dilediğin kadar kalabilirsin o bölgedeki açılmayı hissedene kadar. Şimdi ise demin yaptığımız harekette daha çok kürek kemiğine doğru değil mi? Omuz daha çok iç rotasyondaydı. Şimdi diğer tarafa doğru çalışacağız.
Yan yatıyorum. Şöyle oturdum yan. Ve sağ kolumu omzumun hizasında olacak şekilde yere bastırdım. Yani yere yasladım. Ama dikkat, bu herkes için çok iyi olmayabiliyor. Bazı omuzlar çok yoğunluk hissedebiliyor. Zorlamayın lütfen. Başımı yere bıraktım. Bu bile yeterli olabilir. Sol elimin parmak uçları benim sol omzumu öne kapanmaktan ziyade geriye doğru itmek için bir destek olabilir. Böyle olduğunda sağ omuzda daha çok yoğunluk hissedeceğim. Kendiniz ayarlayın bunu. Birkaç nefes kalalım önce. Eğer senin için zaten çok yoğunsa hep burada kalmaya devam et ve elinle eğer çok yoğun geliyorsa kendini bırakabilirsin biraz. Ne kadar açarsan hareket o kadar yoğunlaşıyor. Şimdi rahat olanlar, ilerlemek isteyenler bacakları uzatabilirler. Ve sol bacağı büküp sol ayağı arkaya doğru getirebilirler. Belki ayağın sadece parmak ucu gelecek. Belki ayağın tabanı. Ve burada elimden destek alıp artık kendimi geriye doğru açıyorum biraz. Nefes alıp vermeye devam ediyorum. Omuzlar hassas, taşıdığımız yükler, zaman ver. Eğer bu da beni yeterince esnetmedi, daha derine gidebilirim, öyle bir e, ihtiyacım var diyorsan sağ ayağının tabanını da yere getir. Ve yine sol eline destek olabildiğin gibi sol eli geriye doğru alıp iki eli birbirine yaklaştırarak kürek kemiklerini sıkıp omuzları arkada birbirine yaklaştırmayı deneyebilirsin. Ama burası acılı bir yer değil, rahatlatıcı etki olan bir yer sınırında kalmalı. Sonrası biliyorsunuz incinmelerin eşiği oluyor. İki nefes daha kalalım. Ve yavaşça sırayla çıkıyorum pozdan. Sol el yere geldi. Bacaklarımı devirdim. Kendimi itiyorum sol elimden yukarıya doğru. Sağ kolumu kurtardım.
Dün ben biraz yoğun olarak üst beden güçlendirme çalışmıştım. Bugün omuzlarımda oldukça yoğunluk hissediyorum. Gerçekten iyi geldi. Şimdi diğer taraf. Özellikle bunlar e, yoga veya e, fitness ne yapıyorsanız e, yoğun çalışmaların ardından bedeninizdeki laktik asitin sıkışıp kas kasılmalarının rahatlaması için çok faydalı çalışmalar. İki bacak üst üste. Sol kolumu geriye doğru açtım yine omuz hizasında. Sol yanağımın ve sol şakağımın üstüne geldim. Sağ elim bana destek. Sol avucumun içini yere basıyorum. Tutuyorum sanki böyle yeri arka tarafta. Belki parmak uçlarımla biraz daha derinleşmeye başlayabilirim. Belki biraz daha uzun süre böyle kalacağım. Hatta öne bırakacağım kendime. Nefeslerimdeyim. Şimdi bacaklarımı uzatmaya başlıyorum. Hareketin etkisi direkt değişiyor. Sağ bacağımı büktüm, dışa doğru açtım ve sağ ayak parmak ucumu yere getirdim. Burada omurgamda da olduğu gibi bir twistimsi bir hareket hissetmeye başlıyorum. Rahatsam sağ ayak tabanımı yere getirdim. Kendimi yerden itmeye devam ediyorum. Rahatsam şimdi sol ayağımı da sağın yanına almayı deneyeceğim. Bedenin iki tarafı eşit olmayabilir. Aynı şeyi yapmayı beklemeyin diğer tarafla. Daha açık veya daha kapalı olabilir. Sol ayak tabanım da yere geldiyse ve rahatsam sağ kolu da geriye almayı deneyebilirim. Bir iki nefes daha kalıyorum. Ve yavaşça önce elimi aldım öne. Sonra bedenimi yana yatırdım. Ve sağ elimden aldığım güçle kendimi yükselttim. Şimdi omuzları dışa açtık. Daha çok dediğim gibi pektorallere doğru bir açılma yapmıştık. Şimdi yeniden öne kapanalım.
Bu defa Yin Yoga'da kırık kanatlar olarak geçen bir poz. Çok <laughs> sevdiğim bir poz ayrıca. Burada ilk önce kollarım önüne, sonra yavaş yavaş dizlerimden uzandığım yere doğru ve ilk önce bir kolum üstte, diyelim ki sağ kolum üstte. Yavaş yavaş kendimi adeta düğümlüyorum. Ellerimin avuç içlerini tavana doğru açıyorum. Aldığım nefesi bırakırken başımı da öne doğru bırakıyorum. Nefeslerim rahat. Biraz sıkışık bir alan, kolların pozisyonundan dolayı takılmayın ona. Alabildiğiniz kadar rahat nefes almaya çalışın, zorlamayın kendinizi. Fark edeceksiniz ki daha çok karın bölgesine daha rahat nefes alıyorsunuz burada üst taraf sıkışık olduğu için. Bu bölgeyi daha çok kullanın. Yavaşça çıkıyorum. Bıraktım yanağımı yere. Dinleniyorum biraz. Şimdi diğer tarafı yapayım. Bu defa sol kolum üstte, sağ kolum altta. Kollarımı iyice küçük bir düğüm gibi birbirinden ön öne geçiriyorum ve bırakıyorum başımı yere doğru nefesimle. Ve yavaşça yine çıktım pozdan ve bu defa başımı diğer tarafa çevirip rahatlıyorum. Yavaşça yüksel, ellerini omuzlarının altına al, dizlerin üzerine yüksel.
Şimdi Anahatasana ya da Melting Heart denen göğsü, omuzları, beli iyice olduğu gibi açacak olan bir poz. Buna gelirken isterseniz iki farklı şekilde gelebilirsiniz. Ya direkt buradan dizler kalçaların altındayken kolları uzatıp uzatıp göğsün yere geldiği yere kadar gelebilirsiniz. Eğer buradan pozu rahat bulamıyorsanız o zaman Ashtangasana dediğimiz sekiz nokta pozuna gelip
Göğsü yere bırakıp kolları sonra ileri alabilirsiniz. Dizler yerde, göğüs yerde. Rahatsan çeneni karşıya doğru uzattın ve gırtlak da açılıyor. Sıkışıyorsa başını biraz daha yere doğru olabilir. Omuzlarını geri çek ve parmak uçlarından yere adeta çekiyorsun. Rahatladıkça dizlerini biraz daha ileri alabilirsin. Biraz daha belki.
ve yavaşça ellerimi geriye doğru aldım. Dört ayağa geldim ve yine rahatlatıyorum omurgamı. Çok güzel. Şimdi size doğru döneyim. Biraz daha omuzlarımızı da rahatlatalım. Omuzlarını içten dışa doğru çevir birkaç daire yaparak. Her seferinde arkada kürek kemiklerinin birbirine yaklaşmasını ve göğsün açılmasını hisset. Eğer hızlı yapınca bu farkındalığı kaybediyorsan hareketi yavaşlat. Ve sonra arkadan öne kürek kemiklerin arası açılıyor. Çok güzel. Al nefes, kaldır kollarını. Ver nefes. Soldan twist.
Al nefes, kaldır kolları. Ver nefes, sağdan twist. Arkadaki omuzu da geriye doğru çektiğine emin ol. Öne doğru kapanmasın. Öne doğru geldin. Şimdi sağ elini, pardon sol elini geçir belinin arkasından, sağ elinle yakala ve sağ dirseğini geriye doğru çekerek sağ omzunun önünü iyice aç. Deminki hareketlerden sonra zaten oldukça rahatlamış durumda. En azından benim omzum. Senin için de aynı şey geçerliyse ne güzel. Taraf değiştir. Sağ elin geçti belinin arkasından, sol eline yakaladın. Sol dirseği ve sol omuzu geriye doğru çek. Karnın sıkı, göğsün açık. Nefesler rahat. Çok güzel. Şimdi yan döneyim size. Ellerini yumruk yap. Yumruğunu getir. Ayak topuklarının arkasında parmak uçlarının omuz başlarını geriye doğru çek. Ve göğsünü aç tavana. Nefes al ver. Ve yavaşça yüksel. Kolları kapat öne ve sırtını kamburlaştır. Karnın içeriye. Aldığın nefesle açıl. Yumruk geriye, yere. Aç göğsünü, çek omuzları geriye. Verdiğin nefesle kamburlaştır sırtını. Ellerini içinde birleştirebilirsin. İt iyice geriye omuzları. Sırt kambur, karın içeride. Son defa al nefes, açıl. Ellerini birleştir. Omuzların başlarını geriye doğru çek. Yumruk yere doğru gelsin. Fışkırt kalbi. Aç gırtlağı. Verdiğin nefesle çöz ellerini ileriye doğru, iyice sırtı kabart. Şimdi sol kolunu geriye doğru al. Sol omzunu geriye doğru al. Sağ kolunu yukarıya doğru kaldır. Sol elini biraz daha yükselt. Sağ kolunu biraz daha kaldır. Sol omuzu da geriye doğru çekiyorum. Sol elini biraz daha yürüt. Eğer rahatsan sağ elinle gel. Sol dirseğinden yakala.
Şöyle göstereyim size. Ve sol baş parmak açık durmak istiyorsa sol baş parmağı sırta iyice bas. Elini yükseltebildiğin kadar yükselt. Omuzlarını geriye doğru çek. Karnını da içine çek, sırtın uzun. Birkaç nefes burada kal. Sağ kolu çıkar, al nefes yüksel. Uza. Verdiğin nefesle ellerini kenetle. Eğer eller burada kenetlenmiyorsa üzerindeki tişörtü tutabilirsin, bir havludan, tişörtten, kemerden destek alabilirsin. Başınla kolu geriye doğru itmeye devam et. Nefes al ver. Yavaşça çözül. Sağ kol yukarıya uza. Sağ avuç içini geriye doğru çevir ve in. Hareketi bu defa yandan göstereceğim. Arkadan da takip edin, yandan da görün diye. Sağ kolumu getirdim. Belimin arkasına doladım. Sağ omzumu geriye doğru çektim. Aldığım nefes sol kolu yukarıya kaldırıyorum. İki omuz da geriye ve karnım içeriye, sırtım uzun. Sonra sağ elimin üstünü biraz daha yükselttim. Sağ kolu yeniden geriye çektim. Yine uzuyorum sol kolla. Sağ omuz başımdaki açılmayı hissediyorum bu sırada. Biraz daha yükselttim sağ elimi kendi gücüyle ve sol kolumu geriye doğru çevirdim. Biraz daha destek olabilirim elimin yükselmesi için ve sonra rahatsam sol elimle sağ dirseğimden yakaladım. Sağ elimin, şöyle yan durayım yine, baş parmağı açık kalıyorsa onu basmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Nefeslerini sıkışık hissettiğin bölgeye doğru yönlendirerek bir imgeleme yap. Çok faydasını göreceksin. Ve aldığın nefesle kaldır sol kolu, uza, uza, uza. Verdiğin nefesle sol kol aşağı indi ve sağ elle birleşti. Parmakların belki biraz biraz daha çok birleşti ve başınla da kolunu geriye doğru itebilirsin, seni öne doğru itiyorsa. Değilse zaten omzu geriye doğru çek. Karnı içeriye doğru al ve uza. Birkaç nefes. Yavaşça bırak. Sol kol uzadı. Geriye doğru geldi. Rahatlat omuzları, şöyle bir salla.
Güzel. Şimdi bunu demin yaptığımız esnemeyi, bir esneme vardı içeri dışarı. Onu bir nefes çalışmasıyla birleştirerek tamamlayalım pratiğimizi. Bağdaş kurabilirsin veya dizler üzerine gelebilirsin. Fark etmiyor. Şimdi gözlerinizi ilk önce hareketi anlayana kadar bakabilirsiniz. Sonra gözlerinizi kapatabilirsiniz. Hatta kapatın. Ve bu nefes çalışmasının içindeki enerjiyi hissetmeye çalışın. Al nefes, açıl. Fışkırt kalbi, kollar açılsın kanat gibi. Ver nefes, kapan. Al nefes, açıl. Ver nefes, kapan. Al, açıl. Ver, kapan. Al, açıl. Ver, kapan. Al, açıl. Ver, kapan. Al. Ver. Al. Ver. Al. Ver. Al, açıl ve kal. Ver, kapan ve kal. Yavaşça yükselt başını, omurganı uzun hale getir. Al burnundan derin bir nefes. Ve ağzından bırak. Bir tane daha al. Ver. Yavaşça gözlerini aç. Pratiğimizin sonuna geldik. Sağlıklı, huzurlu, mutlu günler hepimizin olsun. Benimle çalıştığın için çok teşekkür ederim. Diğer çalışmalarda buluşmak üzere. Namaste.